Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ara transfer döneminde kadrosuna katmak istediği Bayern Münihli Leon Goretzka hakkında flash bir gelişme yaşandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. İngiliz basınından Teamtalk'ta yer alan habere göre, 30 yaşındaki orta saha, bu sezon o bölgede sık sık sorun yaşayan Tottenham'a teklif edildi. Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank'in de bu transfere sıcak baktığı belirtildi. Alman oyuncunun ise İngiltere Premier Lig'e transfer olma şansını değerlendirmek istediği ve Tottenham'la görüşmeler yaptığı kaydedildi. Ancak her iki taraf arasında onaylanan bir anlaşma olmadığı vurgulandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Tottenham'ın o bölgede bir transfere ihtiyaç duysa da Goretzka hamlesinin gerçekleşme olasılığının çok yüksek olmadığı ifade edildi. İngiliz ekibinin yeniden yapılanma ve geleceğe yatırım yapma çabaları düşünüldüğünde Goretzka isminin doğru bir tercih olmadığı kaydedildi. Transfere dair kesin sonucu ise önümüzdeki günler gösterecek. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Leon Goretzka'yı takımda görmek ister misiniz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun.